Filistin Günleri isimli sosyal sorumluluk projesi düzenledik. SKS'nin de yardımıyla, üniversitemizin desteğiyle bunu sosyal sorumluluk projesine de dönüştürdük. Üniversitemizde ailesi Filistin'de yaşayan öğrencilerimiz var. Onlara destek olmak amaçlı buradaki öğrencilerimizden de bize bir teklif geldi. Onlara yardım amaçlı kermes düzenlemek istiyoruz diye. Biz de onlara ön ayak olduk ve böyle bir kermes düzenledik. Birey olarak ne yapabiliriz? Bu konuda ben ne yapabilirim birey olarak diye düşünmememiz lazım aslında. Dünyada 8 milyar insan var ve bunların her biri eğer bu şekilde düşünürse, bir arı kovanını örnek verdim ben. Arılar tek başlarına nasıl bir kovan balı yapamazsa ama hep beraber çalışarak nasıl bir bal üretebilirlerse insanlar da aynı şekilde hep beraber bireysel de olsa yaptıkları eminim bir sinerji oluşturacaktır ve bu İsrail'in soykırımına karşı hep beraber bir duruş sergilemek, oradaki insanların sesi olmak adına tepki göstermemiz önemli diye düşünüyorum.
Filistin'de ailesi vefat etmiş öğrenci arkadaşlarımız var. Çok üzgünler. Biz de bu durumda çok üzgünüz. Onlar için burada bulunmaktayız. Arkadaşlarımızla elimizden geleni yapıyoruz. Bu duruma duyarsız olmamak için buradayız aslında.
Ben tabii katkı sağlamak için geldim buraya. Hani en azından küçük bir katkımız olsun diye. İkramda işte kermes olduğu için çok güzel bir faaliyet. Hep destekliyoruz zaten. Daha önce de bu tür etkinlikler oldu. Tabii yani hepimiz çok üzgünüz. Filistin'de ailesi kaybetmiş bütün gerçekten onların acısını paylaşıyoruz ve her zaman onların yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Filistin'de yaşananlar hepimizi çok üzüyor. Bu sadece Müslümanların değil, insanın kalbi, vicdanı olan herkesin görevi. Biz de İzmir Katip Çelebi Üniversitesi olarak böyle bir kermes düzenledik. Oradaki Filistin'deki çocuklara yardım edebilmek için.
Şimdi dersten çıktım. Böyle bir yararlı etkinlik olduğunu görünce ben de nacizane bir katkı sunmak istedim. Hepimiz çok üzgünüz tabii Gazze'de yaşananlar için. Elimizden de çok az şey geliyor. Burada öğrencilerimizi destekleyen bir organizasyon olduğunu görünce ben de küçük de olsa bir destek yapmak istedim.